Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Endonezya'nın Anka SİHA atılımı anlaşmanın detayları belli oldu. Değerli izleyenler, Endonezya Türkiye'den on iki adet TUSAŞ Anka SİHA tedarik edecek. Endonezya Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada Endonezya'nın ülke savunmasını güçlendirmek amacıyla Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nden üç yüz milyon dolar değerinde on iki adet Anka SİHA tedarik ettiğini duyurdu. TUSAŞ'ta imzalanan sözleşmeyle Endonezya'nın askeri teçhizatının çeşit, miktar ve kalitesinin artırılması hedefleniyor. on iki adet Anka SİHA'nın Kasım iki bin yirmi beşten önce Endonezya'ya teslim edilmesi bekleniyor. Endonezya eğitim, lojistik destek ve ilgili ekipmanların yanı sıra iki yıl veyahut altı yüz uçuş saati garanti süresi de alacak. Öte yandan satış, teknoloji transferini de içeriyor. on iki adet Anka'nın altısı Endonezya'da üretilecek. on iki adet Anka SİHA, Endonezya Hava Kuvvetleri, Kara Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetleri tarafından kullanılacak. Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı ve Cumhurbaşkanlığına bağlı birimler tarafından aktif olarak kullanılan Anka, Tunus, Cezayir, Kazakistan, Malezya ve Çad tarafından da tercih edildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.